Karahanlı seni mi gönderdi aslanım? Neden beni öldürmen gerektiğini de anlattı mı? Yeryüzünde bir yalan yok ki bir insan kadar yaşasın.
Yalan.
Beni öldürdükten sonra ne yapmayı planlıyorsun? Nedir stratejin?
Karahanlı'ya neden yalan söyledin?
Yalan olsa karşımda durur muydun?
Ali Candan Karahanlı'nın oğlu değil.
Bunu kim söylüyor?
Yeter bu kadar oyun! Bana gerçekleri anlat. Bir yalan daha dinlemeyeceğim. Herkesi öldüreceğim.
Devlet için tek gerçek vardır. Devletin bekası. iki bin senelik geleneklerimiz var. Fatih Sultan Mehmet bir karar verdi. Devlet mi, aile mi? Devlet için kendi kanından olanlardan vazgeçebilme kudretini taşıyordu. Ve devlet dedi. Bugün Fatih'i kardeş katili diye ananlar,
Ben bunları çok dinledim. Hatta devşirmelerden ordu kurulduğunu da çok dinledim. Düşmanının oğlunu düşmanın üstüne sür, gövde üstünde baş bırakmazları da çok dinledim.
aslanım bunlar bizim hakikatlerimiz. Az da dinlesen, çok da dinlesen, biz buyuz.
Devlet Karahanlı'nın çocuğunu mu kaçırdı?
Aslan Akbey devlet görevlisi olduğuna göre, evet.
Koskoca devletin bekası bir Karahanlı'nın çocuğuna mı kalmış?
Kalmış demek ki.
Aslan Akbey gidip Karahanlı'yı öldürememiş mi?
İntikam alacak bir evlat mı, sinecek bir baba mı? Sen söyle.
Nesi sinmiş bu adamın? Az önce senin, devletin ölüm emrini verdi.
Öldür o zaman aslanım.
Bu devlet sırrını niye otuz yıl sonra Karahanlı'yla paylaştın?
Bu devlet sırrını niye söylediğim? Devlet sırrı. Sen kimsin bana sırları soruyorsun?
Mehmet Karahanlı beni oğlu zannediyor.
Aslanın defterini ne yaptın?
Yırttım attım.
Niye gelip bana kimliğini söylemedin?
Benim görevim kimliğimi deşifre etmemek. Ama siz kalkıp adama Ali Candan sizin oğlunuzdur diyorsunuz. İstediğinizi elde ettiniz. Ali Candan karşınızda. Benim. Ve ben Karahanlı'nın oğlu değilim.
Seni kim yetiştirdiyse senin baban o. Bana K G T'nin iki tane adamı lazımdı. Ali Candan, Zülfü Yüksel. Biri karşımda. Diğeri de muhakkak çıkar.
Bütün operasyon bitmesin diye sizi öldürmek zorundayım. Farkında değil misiniz?
Seni buraya ne diye gönderdi zannediyorsun? Karahanlı'ya göre eğer beni öldürürsen, sen Ali Candan değilsin. Sıradan bir mafya babasısın ve Karahanlı'ya yapılan bir operasyonu bitiren bir adamsın. Bunun mükafatını da muhakkak alırsın. Ta ki Karahanlı ölene kadar. Eğer öldürmezsen Ali Candansın. Ona göre Efe Karahanlısın. Babana gideceksin. Devlet sizi birbirinden ayırdığı için and içeceksiniz ve devlete karşı savaşacaksınız.
Bana sadece şunu söyle. Neden ve nasıl beni ve operasyonu Karahanlı'ya feda edersin?
Kurtlar Vadisi operasyonu bitti aslanım.
Ne demek bitti?
Kurtlar Vadisi operasyonu bizzat benim projemdir. Devletin en önemli savunma refleksidir. Ancak Aslan Akbey operasyonu tek bir şahsa, yani Mehmet Karahanlı'ya endekslemiş, bu nedenden ötürü kaybetmiştir. Çünkü Karahanlı'nın şahsı devlet için hiçbir şeydir. Karahanlı bir gölgedir. Devletin hesabı ise o gölgenin sahibiyledir.
Devletiniz de sizin olsun, Karahanlınız da, gölgeleriniz de. Ben bu oyunda yokum.
Kanı Efe, içi Ali, dışı Polat. Birini seç evlat.